Sabah sabah gene düştük yollara. Merhabalar. Hola. Şu an sabah daha 6, 6.30'a gelmedi yani. 6'yı anca geçti. Biz Bogota'da 3 gün kaldık. Medellin'e gideceğiz. Hadi dedik erken kalkan yol alır. Erkenden kalktık. Şimdi Salitre tren değil otobüs istasyonuna gidiyoruz. Oradan biletimiz yok henüz. O yüzden biraz böyle panik yapıyoruz falan biz ama siz bakmayın. Her şey yolunda. Şimdi K86'ya bindik. Bizim hostelın oradan belli bir yere kadar gideceğiz. Ondan sonra yürümeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl halledeceğim. Arkadaşlar enteresan bir sistem var. Şöyle turnikelerde indiriyor otobüsler. Turnikenin içinde böyle tünel yani diyelim artık yollar var. Buradan yani yolda indirmiyor, durakta indirmiyor. Mutlaka bu şeyin içine giriyorsunuz. Ay diyemedim artık, tünel diyelim. <laughs> Şimdi şöyle göstereyim. Bu turnikelerden çıktık. Böyle geldik yoldan. Böyle şeyin üzerinden, köprünün üzerinden yürünüyor. Yani ana yolda yürüyüş yok. Arkadaşlar şu anda Salitre istasyonunda biletimizi almakla meşgulüz. Vallahi 90 pesoya, 90 bin pesoya Medellin biletimizi aldık. Arkadaşlar burada öyle herkes arabaların olduğu bölüme geçemiyor. Kapılar böyle kilitli. Bileti alıyorsunuz. Otobüs yanaşıyor. Kapı açılıyor ve sadece yolcular bu tarafa geçebiliyor. Biz bu Empresa Arauca diye bir şirketle gidiyoruz şimdi. Şimdi otobüsümüz bu. Yolcular henüz aşağıda yükleniyorlar. Şimdi hiç İngilizce bilmiyorlar ama saat kaçta falan diyoruz, yaz diyoruz, 8 diyor. Halbuki saat 8.20'deymiş bizim otobüs. Yani söyleseler belki başka şirkete de bakar mıydık? Bakmazdık herhalde. Pek dakik oldukları söylenemez hareket konusunda. Biletimizde 8.20 yazıyordu. Şu anda saat 8.30. Bak ben şu Macarenia şirketiyle de gidebiliriz diye düşünmüştüm ama artık yani İngilizce konuşmayınca çok zor oluyor. Aldık geçtik bileti. Şimdi yola çıkalı bir saat kadar oldu. Böyle kırsal alandaki yerleşimler tabii Bogota merkezdeki kadar şık ve gösterişli değil. Çadırlarda yaşayan insanlar var. Bakın şöyle yol kenarlarındaki yaşam alanları bayağı bir kötü.
Kırsala doğru gittikçe büyükbaş hayvan popülasyonu dikkati çekiyor. Bayağı inek görüyorum yani otlayan şu meralarda. Bir de dikkatimi çeken bisikletli sayısının çokluğu. Şu anda biz yokuş aşağı iniyoruz. Ama bisikletliler resmen bakın böyle yokuş yukarı bisiklet sürüyorlar. Bayağı var ama. Şu an ay manzara müthiş. Sisli her yer. Ormana inmiş bulutlar. Yol boyu mısır tarlaları var böyle. Her yer yemyeşil. İnanamıyorum. Müthiş güzel bir doğa. Aa, kamyon geçti. Neyse artık kamyonlar geçecek öyle arada. Bakın oralarda otlayan inekler, bol miktarda inek var. Bakın başı dumanlı dağlar. Ay gene geldiler. <laughs> Burası muhtemelen bilinen bir bisiklet rotası ama ben bilmiyorum. Çünkü o kadar çok bisikletli var ki bakın hepsi, yani biz neredeyse 15-20 dakikadır iniyoruz. Onlar da tırmanıyorlar yani yukarı doğru. Ay kendimi Filipinler'de gibi hissettim. Yani orada böyle bir yolculuk yapmıştım galiba. Batat pirinç tarlalarından Manila'ya doğru muydu neydi? Baksana çok güzel ya. Bisikletliler hala tırmanıyorlar. Evet, yol manzaraları görüyoruz arkadaşlar. Sizi doya doya gezdireceğim Kolombiya'da.
Şimdi paralı geçişe geldik. Bu güzellikleri göstermeden edemiyorum. Her ne kadar kamyonlar gelip geçse de önümden. Baksanıza şu güzelliği görüyor musunuz arkadaşlar? Ay Allah'ım, şurada asma bir köprü var. Burada sular akıyor. Zaten bak nasıl şey yapmışlar yollarda. Ne deniyor ona? Yüksekliklere.
Kasis, kasis. Kasis.
Ha, kasis. Otobüs oradan geçerken takıdak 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 diye geçiyor. Şuna bak, güzelliği görüyor musunuz? Villeta diye bir yere gelmişiz arkadaşlar. Zaten hemen şehre girer girmez ben anladım. Turistler oturuyordu orada şeyde. Zannediyorum burada doğa sporları falan yapılıyor. Çünkü bir ırmak var şehrin kenarından geçen. Orada gördüm kano yapan. Arkadaşlar şimdi indik indik bir de çıkıyoruz. Şu kamyonlar çok enteresan. Amerikan kamyonlarına benziyor. Ay, Route 66'da çok görmüştüm bu tırlardan. Bak burada böyle ekmek gibi bir şeyler satılıyor. Ekmek galiba. Yol üzerinde. Küçük dükkanlardan. Evet, şimdi düzlüğe indik artık. Ama neredeyse 2 saattir fazla dağlarda böyle virajlı yollarda gidiyorduk. Burada çok güzel göstereceğim ağaçlar vardı ama ağaçları bir anda geçtik böyle yaygın yaygın. Bak göstermek istediğim şu yayvan ağaçlardı. Çok var bu bölgede. İsimlerini bilmiyorum ama 5 saattir yoldayız arkadaşlar. Artık düzlüğe indik. Hava o kadar sıcak ki soyunduk hemen. Askılıları giydik. Şimdi mola verdi otobüsümüz ilk kez daha. Tuvalet de var çünkü otobüste. Fiyatlara bir bakalım dedik şurada. Bak bizim 2800'e yediğimiz empanadalar 7500'e yani peso olaraktan tabii ki. Bak şurada mesela bir tane şey var. 7500 de 2 dolar arkadaşlar. 4000. Bak şurada mesela bir tane menü var tavuklu. 14. Bak patatesli olan yani 14 olan 4, 8, 12, 3 dolardan fazla. 25 olan da 4'e bölsek ki 4 değil yani 3,75, 28, 7 dolar falan. Yani bizim parayla iyi rakamlar bunlar. Şöyle bir ve bak mesela bir şeyler buzlu içecekler 4400, 3000 falan.
Yarım saatlik molamız bitti. Çok sıcak var dışarıda, çok sıcak. Eğer ki böyle bir sıcakta gezeceksek 20 kilometre yürümemiz mümkün olmaz bence. Şu anda ayrılıyoruz şey yerimizden. Park yerimizden. Vallahi çok büyük bir nehrin üzerinden geçiyoruz ama Boyacá mıdır? Haritadan baktım, tam olarak emin değilim. Yakın zamanda bu kadar yeşili bir arada görmemiştim. O kadar güzel yerlerden geçiyoruz ki şu anda. Yani şuna bak. Arkadaşlar neredeyse 9 saat oluyor otobüse bineli. Yani Medellin'e gidecektik. Vazgeçtik Medellin'e gitmekten. Guatape'ye yakın Marinilla diye bir kasaba var. Kasaba da değil aslında, şehir. Orada ineceğiz ama saat şu anda 5. Bir saat içinde hava kararır. Birazcık hani endişeleniyor muyum? Birazcık endişeleniyorum. İnşallah. Hadi bakalım, hayırlısıyla akşam hostel'dan merhaba derim. Ay, saat 5:30 ve biz hiç bilmediğimiz bir şehirde Marinilla burası. Marinilla diye yazılıyor. 2 L olduğu için Marinilla diye düşünüyorum. Şimdi bakalım. Baksana kız güzelliklerine. Pakistan'da gibiyiz sanki. Ay baksana dolmuş. Arkadaşlar biz yolda iner inmez bu aracı durdurduk aslında. Yolda iner inmez ama. Hiç kimse İngilizce konuşmuyor şu anda. Hepsi bize İspanyolca geri meri bir yerler tarif ettiler. Ama biz ısrarla durdurduk aracı. <laughs> Vallahi 9-10 saat, <laughs> 10 saatten beri yoldayız. Şu an Penol kasabasındayız. Ama her yer o kadar güzel görünüyor ki. Muhteşem. Arabaya da zorla bindik. Arkadaşlar böyle güzellikler görülmeye değer vallahi. Ay, evet, araçtan çekimlere devam ediyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Müthiş güzel. Aa, bak bak bak. Herkes kayası da orada. Asya'da gibi hissettim. Bak aynı Asya'daki gibi motorlu tuktuklar var burada da. Arkadaşlar zorla bindik arabaya, bu arabaya işte. Bu arabalar bak ne kadar kalabalık. 12.000 peso verdik. Şu anda neredeyiz? Guatape'deyiz. Ay ne kadar turistik değil mi her yer? Her yer turist dolu.